Herkese merhabalar. Bugün sizlere Exilis Ultra 360 cihazımızdan bahsetmek istiyorum. Exilis Ultra 360 aslında saten yüz germe ve saten vücut germe olarak geçen bir cihazdır. İçerisinde yüksek oranda radyo frekans ve ultrason enerjilerini bir arada barındırır. Bu sayede cilt altındaki elastin ve kolajen seviyelerini arttırmaya yardımcı olur. Artan bu elastin ve kolajenle birlikte ciltte sıkılaşma, deride gerginleşme ve bir miktar yukarıya doğru kalkış gözlemlenir. Cihazımızı yüz başlığıyla yüzümüze, vücut başlığıyla sarkan vücut bölgelerimize uygulayabiliyoruz. Hem incelme hem de selülit görünümünde azalma sağlıyor. Protokolü 4 seans haftada bir gün olarak uygulanıyor ve 4 seansın sonunda cilt altında %156 oranında kolajen üretimi sağlıyor ve kapanmış kolajen fabrikalarımızın açılmasına fayda ediyor. Bu cihazın aynı zamanda bir de genital başlığı var ve genital başlık sayesinde genital kuruluk, vajinal daraltma ve idrar kaçırma problemlerinin de tedavisinde çok etkili ve hatta 2022 yılında yılın ameliyatsız non-invazif genital estetik ödülünü almış bir cihazdır. Ücretsiz ön görüşme için sizleri Elif Dinçarslan Polikliniğine davet ediyoruz.